Öncelikle bu yeni serinin açıklamasını size yapayım. Bu serideki oyunlar bir türlü ısınamadım ve bitirmeye dahi katlanamadığım oyunları, bu oyunların neden bana hitap etmediğini hikaye anlatır gibi anlatacağım seridir. Yani eleştiri yok, puan vermek yok. Belki de alanının en iyi oyunlarıdır veya çıktıkları yıl devrim yapmıştır, ihtilal yapmıştır, bir şey yapmıştır, kasıp kavurmuştur olabilir. Fakat bunlara değinmeden neden bana hitap etmediğini anlatıp birkaç tane yorum ekleyip kendi görüşlerimi belirteceğim seridir. Hazırsanız başlayalım. Deus Ex Human Revolution. Bu oyunu bir yerlerden duymuştum fakat hiçbir zaman Deus Ex oynamalıyım gibi bir istek içerisinde değil. Benim canım güzel abonem adam tam bir sene be ulan. Lan bir senedir adam Deus Ex oynar mısın yazıyor. Ulan şu oyunu şu kategoriye soktum ya. Vallahi kendimden utanırım. O değil. Bir de ismi CAKIR66'dan Deus Ex bekleyen adam koymuş. Profil fotoğrafını ana karaktere falan koymuş. Yani. Aga bir şey diyeceğim şimdi. Ben videoyu editlerken yeni fark ettim. Adam bana Deus Ex 1 <laughs> Adam bana Deus Ex 1 oyunu yazıyormuş bir senedir. Ben bu oyunu birinci oyun sanıyordum. Amına. Ay, nefes alamıyorum. <laughs> O değil. Adam yorumları yazmış. Birisi yazmış ki Deus Ex 1 baya eski ama Human Revolution veya Mankind Divided olabilir. Adam yazmış ki hayır sus, eski değil, hayallerimi yıkma, son bir yıldır her videonun altında Deus Ex 1. <laughs> Beni biliyorsunuz, hayatımda 15 tane oyun oynadım. İşte bu da oynadım 12. oyundu. Kendimi geri zekalı gibi hissettiğim oyun sıralaması yapsam bu oyunu ilk sıraya koyardım. İlk kez bir oyun oynarken kendimi KPSS sınavında paragraf sorusu çözüyormuş gibi hissettim. Oyunu ilk açtım. İlk sahneyi aynen şu suratla izledim. Adam akıllı bir şey anladıysam şerefsizim. Tek anladığım şey, biz bir şirkette çalışıyoruz. Bu şirket insan vücudu parçaları üretiyor. Onun gibi bir şey işte, kol mol bir şey üretiyor. Bunlara karşı çıkan kötü adamlar var. Onlar bize dalıyor. Biz de herhalde onları vuruyoruz. Herhalde. Bilmiyorum. Tek anladığım şey bu. Hikaye anlatımı bana karma karışık geldi. Hikayeyi takip etmeye çalışırken 6 saat oynadım bu oyunu, 6,5 saat oynadım. 3 tane falan arabeli seçmişimdir. 3 ayrı günde yani. İlk 2 saat bir başım ağrıdı, yeter bu kadar dedim. İkinci gün oynadım, yine 2 saat dayanabildim. Üçüncü gün yine oynadım, yine 2 saat dayanabildim. Her oynayışımın sonunda bir tane ağrı kesici içtim. Siz düşünün artık. Aşırı bir laf kalabalığı, gereksiz mi gereksiz bilgi deryası ve adlarını bile hatırlamakta zorlandım.
Onlarca karakter. Oyuncunun kafasını karıştırmak için ellerinden geleni yapmışlar. En son bildiğiniz oyundaki tüm sesleri kapattım. O müzikleri falan hepsini kapattım. Kulaklığı çıkarttım. Bildiğiniz abi altyazıları bağıra bağıra sesli okumaya başladım. O da olmadı. Kaydettiğim videoyu başa sardım. Ara sahneleri tekrar izledim. En sonda bu oldu. Dayanamadım. Arka kapıdaki veri trafiklerinin sisteme girmesine izin verdi.
Door pipeline allowed someone to hack into our system. It cost people their lives.
Bu insanın hayatlarına mal. Ben yok abi, ben anlamıyorum ya.
I don't know what Sarif is hiding, but I suggest you get upstairs and talk to him about it.
Ben anlamıyorum ya. Ben gerizekalı mıyım acaba?
Thank you for illuminating me.
Ne zırladın şimdi? Git, ne zırladın şimdi?
As now.
Daha yeni düzeltti ama seni bundan neden hiç merak ediyor.
But he's wondering why you never mentioned it.
Frank's paranoid, Adam.
Frank bir paranoyak.
You know that.
Bunu biliyorsun.
Can a busy man forget things once in a while?
Aa, başım ağrıdı.
You streamed an awful lot of math in that phone box right before you brought me on board.
Bu portal aracı ananı ağrıdı. Sikerim. Aa, yeter. Vallahi yeter. Aa, beynim şişti. Aa, yeter yeter. YKS ALES sınavında mıyım ya? Kısacası ne konuştuğum adamlardan, ne olaylardan, ne vurduğum insanlardan, ne de oraya gittiğimden haberim vardı. Tek bildiğim şey kötüleri öldürüp masumları kurtarmam herhalde. Yani bunu anladım ben. Şimdi hikaye olmayınca oyun benim için kafadan adam vurma simülasyonu oluyor. Ve bu benim için çok da hoşuma gitmeyen bir şey. Ha şimdi siz diyeceksiniz ki illa oyunda eğlenmek için işte hikayem olması lazım. Yo olur mu? Mesela ben küçükken param biriktirdim abi. PlayStation 3 kafelere giderdim. Böyle saatlerce GTA 4 oynardım. Tek yaptığım şey işte o arabayı çalıp salak salak insanları ezmekti. Yani şu an böyle yaparım. O kadar çok hoşuma gidiyordu o GTA 4'ün araba mekanikleri. Yani illa hikaye güzel olacak diye bir şey yok tabii ki ama oynamam için de oynayışının güzel olması lazım değil mi? Şimdi Deus Ex'in oynayışı Allah var ya güzeldi abi. Şimdi kötü dersem taş olurum. Bana patron helikopterdeyken oyunun başında bir soru sordu. Silah mı istersin yoksa git gizli mi işini halletmek istersin? Ben de tabii ki gizliliği seçtim. Yani silahtan doyduk artık. Bir yere biraz da gizliliği oynayalım dedim. Görevler şöyle işliyor. Sizi bir odaya atıyor. O da dedim işte bir binaya atıyor. Düşmanla belli bir çizgide ilerliyor. Siz de strateji geliştirerek onları düşürmeye çalışıyorsunuz. Genel olarak bu. Bu görevler güzeldi, eğlenceliydi. Bir strateji kurmak, işte o düşmanları bir yerlere çekip onların işlerini bitirmek. İşte o ne bileyim rehineleri kurtarmak için kendince bir strateji yapmak güzeldi. Hoşuma gitmişti. Ama her güzel şeyin de bir sonu varmış. Şimdi ben saatlerce adamlar beni görmesin diye götüm götüm ilerlemişim. Tüm yeteneklerimi ona göre basmışım. Anam amanın ne göreyim. Bir tane kallavi adam geldi karşıma. Envanterde ne bir silah, ne bir tabanca, ne bir bomba adam akıllı. E oğlum ulan bu gizlilik oyunu değil miydi? Ben nasıl öldüreceğim bunu şimdi? Silahlara falan kasmadım ki ben yeteneklerden bir şeyden. Bu iti, bu şerefsizi, bu puh, Allah'ın belası şeyi 32 dakikada. Evet. 32 dakikada öldürdüm. Vurma vurma abi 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 vurma vurma vurma. Dur. Bekle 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 bekle. Oğlum silahım yok ki. Bu işe yaramıyor zaten. Bunun mermisi bitti. Bu ne? Öl be! Hay vurma vurma. Oğlum bu mod...
Pineapples, kid?
Ya. Ay öleceğim.
When I find you, I'm gonna teach you a little something about pain.
Ya atma atma. Şerefsiz. Oğlum sen ölsene ölsene ölsene. İmansız. Ya oğlum mermim bitti. Amına koyayım mermim gitti. Bu görevden sonra da zaten dayanamadım. İşte birkaç dakika daha oynadım. Aa, yeter baba dedim, bu kadar. O oyunu sildim. Siliş o siliş. Bir daha da hiç girmedim. Toplamda da 7 saat oynamışım zaten. Bakın tekrar söylüyorum. Belki de hikayesi muhteşemdir. Belki de hikaye anlatımı gayet normaldir. Ben gerizekalı olduğum için anlamamış olabilirim. Ben katlanamadığım için oyunu sildim. Belki birkaç sene sonra tekrar oynarım, bitiririm. O zaman bir daha yorumlarım. Ama ben bu oyunu gerçekten beğenmedim. Hoşuma gitmedi. Tamam, oynayışı da güzel, hikayeyi ne kadar anlamasam da oynayışı güzel olabilir. Fakat bir amacım olmadığı sürece, yani ben ya tabii ki oyunda bir amacım var. Gidip oraya ne bileyim bir şeyi bulmaya çalışıyorsun. Yok şunu yapmaya çalışıyorsun. Yok adamı ikna etmeye çalışıyorsun. Bir şey de. Ben anlamadığım sürece benim için bu oyun gizlilik simülasyonu gibi bir şey oldu. Yaptığım şey bir binaya girmek, binada işte haritada dolaşan adamları işte o yol gidiş yollarını ezberleyip öldürmek. Tamam, bir defa hoş, iki defa hoş, üçten sonra sıkmaya başlıyordu artık. Belki dayansaydım gizliliği arttıracak, belki oyunu güzelleştirecek farklı şeyler de olabilirdi. Fakat dayanamadım, katlanamadım. Hoşuma gitmedi. Oyunu direkt sildim. Efendim fanboylar kusura bakmasın efendim. Max Payne 1 ve 2. Bu oyunu çok önceden oynamıştım fakat videosunu çekmek istemedim. Sebebi de ilgimi çok da çekmemesiydi. Şimdi birinci oyunun hikayesi şöyle. Biz bir polisiz, evimize gidiyoruz. Eşimiz ve çocuğumuz Valkyr sanırım öyle telaffuz ediliyor, bilmiyorum. Maddesinin keşleri tarafından öldürülmüş. Sonra biz de bununla mücadele için kendimizi narkotik şubesine transfer ettiriyoruz. Amacımız da bu maddeyi bulanları, işte piyasaya sürenleri bulup kökünü kurutmak. Benim anladığım buydu. Ara sahne anlatımları Yani çok da hoşuma gitti diyemem. Erotik sesli bir abinin zevkten kulağıma boşalırcasına şiir okur gibi hikaye anlatması beni çok cezbetti sayılmaz. Hikaye şöyle işliyor. Birinden bir istihbarat alıyoruz. Şu adam yapmış diye bir şey söylüyor bize. O söylediği adamın mekanına girip tüm herkesi tarayıp bu sefer o adamdan bilgi alıyoruz. Bu sefer o adam şudur diyor. O bizi başka adama yönlendiriyor. Biz ona gidiyoruz. Sonra onun mekanını tarıyoruz. Sonra o adamın mekanında işte bir şey görüyoruz veya başka bir şey oluyor. Aa, bunu bulmalıyız diyoruz. O adamın bu sefer mekanını taramaya gidiyoruz. Üstünkörü hikaye bu şekilde. Tabii anlattığım kadar da basit değil tabii ki. Kötü mü? Yok ya, bildiğiniz polisiye işte. Oynayış kısmına gelirsek, oyunda yaptığımız şey silah al, yavaş çekimde adamları öldür, kalk, tekrar adam öldür. Saf aksiyon. Saf aksiyon dediğimiz olayda herkese hitap eden bir şey değil maalesef. Mesela tır sürme oyunlarını oynayan adam neden oynar? Tır sürmek hoşuna gittiği için. Ama ne bileyim, sen o tır sürme oyununun içine başka bir şeyler katarsan ha belki o zaman genele hitap edebilir, değil mi? Bu oyun maalesef öyle değil. Şimdi şu sol tarafta gösterdiğim oyunlara benzin, işte dizel falan dersek, bu sağdaki Max Payne ise ham petrol. İşte öyle olunca saatlerce koridorlardan akan adamları öldürmek uzun süre eğlenceli gelmedi bana. Oyunda gördüğüm tek çeşitlilik görev ilerledikçe gelen farklı silahlar. Ha şimdi biri çıkar şey der. Ama rüya sahneleri de var. Hayırdır. Tamam olabilir ama ben künefe ve çayı aynı anda yemek ve içmek isterim. Ben künefeyi yedikten sonra boğazım şerbetten yanar. Ben onu yanında da çayla tüketmem gerek benim onu. Bu sahnelerde o kafada. Önce künefeyi ye, sonra çayı iç. Rüya sahneleri yaratıcı mı? Yaratıcı. Eğlenceli miydi? Eğlenceli. Ama işte dediğim gibi bana o rüya sahneleri künefeyi bitirdin hani al bakalım ondan sonra çay gibi hissettirdi. Keşke o silahla vururken bilmem ne de böyle garip şeylerde bir çeşitlilikte olmasını isterdim. Maalesef yoktu. Koridorlardan saatlerce akan adamları öldürmekle yetindim. Yani ikinci oyunu maalesef bitiremedim. Aynı şeyleri görünce dayanamadım ve oyunu sildim. Belki de oyunu silmeseydim başka şeyler olacaktı, bilmiyorum. Hikayesi de bana yine çok böyle şey hoşuma yani ne bileyim hikayesini dinlediğim zaman bu sefer hikaye anlatımı ikinci oyunu düzelmişti. Fakat yine bana böyle şey gelmedi. Nasıl desem yani çok da ilgi çekici gelmediği için bu da böyle bir oyunmuş dedim ve sildim oyunu. Ve yine araştırdığım kadarıyla ikinci oyun çok satmamış. Halbuki ikinci oyun daha güzelmiş. Ya işte bu oyuncular var ya, bu oyuncular bunlar cahil abi, güzel oyundan nereden anlasınlar değil mi? Aslında pek de öyle sayılmaz. İlk oyun herkese hitap eden bir oyun değil. Hastaları oynar. İlk oyunu satın alırken bu adam bunu bilmiyor olabilir. İlk oyunu oynadıktan sonra çoğu kişi saf shooter, saf aksiyon olduğunu gördükten sonra ikinci oyunu oynamak istememiş olabilir. Ben böyle yorumluyorum. Ha tabii illa biri diyecek, şey diyecek. Çıktı yıl efsaneydi bilmem neydi şöyleydi böyle diyecek. Birisi gelecek altta Bu oyunun geliştirme süreçlerini falan yazacaklar. Böyle böyle tipler de var. Her oyun şeyinden sonra her bir şeyi çekiyorum böyle, tamam mı? Half-Life'ı çekiyorum mesela. Adam başlıyor altına Half-Life şöyle geliştirildi, böyle gelişti. Yok, BioShock'u çekiyorum. BioShock'un hikayesini yazmaya başlıyor adamlar. Lan bana ne oğlum, ne yapayım? Bir tanesi şimdi şey yazacak. O senin beğenmediğin o ara sahneler işte paraları olmadığı için öyle yapmışlar. Ne diyebilirim ki ben? Umarım para <laughs> bulmuşlardır, ne diyeyim? Bilmiyorum. İnşallah bulmuşlardır para. Ama benim hoşuma gitmedi abi, zorla mı? Puan muan da vermiyorum. İyi veya kötü de demiyorum. Bana güzel gelmedi oyun. Ama oyun kötü kötü diyemiyorum oyuna. Sadece hoşuma gitmedi diyorum. Hoşuma gitmeyen her şeyde kötü olacak diye bir şey yok. Evet, neyse devam edelim. Ve bana en çok en çok hayal kırıklığı yaşatan oyun. Şimdi şu oyunu sırf Witcher 3 oynamak için aldım. Herkes diyor ya Witcher 3 şöyle güzel böyle güzel bilmem ne diye. Ben de dedim ki mantıken dedim 3. oyunu oynamak için ilk iki oyunu bitirmek lazım dedim. Ha, öyle düşündüm. Çok da şey gitmedi. Düşündüğüm gibi gitmedi. İlk oynayışımda 49 dakika oynadım. Bildiğim böyle geçen sene falan oynamıştım. Ha, o kadar da şeydi benim için, berbattı. Geçen sene Aralık'ta mı oynamıştım? Ne zaman oynamıştım hatırlamıyorum şimdi. İkinci oynayışımda da dün oynadım. 47 dakika <laughs> dayanabildim. Ben anlatmak istemiyorum. Buyurun izleyin. İmleci kılıcın üzerine getirin ve sol tıklayın. Shift tuşuna basarak. Vay canına. <laughs>
Any closer, you
Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ananı sik. <laughs> Oğlum bu ne lan?
I'll make you squeal.
Vay be. <laughs> Ay öleceğim. Helal be. Lan ne güzel savaştık ha. <laughs> O bu kendi kendine gidiyor. Lol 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 lol, dur dur. Evet. Helal be. Zincirleme saldırı düşman öldürmesine daha etkili. İmleç sadece yanan kılıç haline geldiğinde sol tıklayın. Vay be. Bakalım. Evet, tıkladım. Tıkladım. Tık. Ha, şimdi oldu sanırım. Helal be. Ulan ne efsanevi bir dövüştü ya. Sen ne yapıyorsun abla? Oğlum baya yetenek gerektiriyor ya oyun. Bak mesela o şeye vurmak, bak o ortadaki imleç çıkınca ona tıklama öyle her baba yiğidin harcı değil yani, sadece prolar yapabilir. Bak şimdi bak. Bak hop olmadı. Yine olmadı. Hop.
Mess with me and die.
Hop. Helal be. İşte yetenek budur abi.
You'll regret the day You were born.
Az önce rakiplerden birini servis ettiğinde sol tıklayarak işini bitirebilirsin. Yallah. Oo. Oo helal. Oğlum benim canım nerede Allah? Benim canım full mü şimdi? İşte bu ya. İşte bu ya. İşte Witcher abi. Witcher efsanesi.
I'll make you squeal.
Süper ya. Ortadaki kılıç sarı olunca tıklama ya, işte bu ya. Kapıyı açmak için kaldıraç üzerine sol tıklayın. Tıklayalım abi. Kapıyı açmak için kaldıraç üzerine sol tıkla. %50 azaltma 7 dakika. Yallah.
I've heard all of Dandelion's ballads about you. Lambert tells me I'll never be as fast as a real Witcher.
Bana ne?
But I managed to hit him during training today.
You beat Lambert?
Yeah, we were fencing on the floor pegs when that strange storm came.
Ya mahalle yanarken orospu saçını tararmış.
Lambert looked away, I did a pirouette, hit him right in the gut.
Bana ne senin şeyine?
He didn't fall.
Sıçmayayım şimdi şeyine. Geç şunu ya.
Then he beat me. I know.
Allah Allah be aman. Bana geliyor antrenmanda ne yaptığını anlatıyor. Götümüze yılan kaçmış çıkaracak leylek arıyoruz. Hala da konuştuğu şeye bak. Gel abiciğim. Hadi hadi. Çabuk. Boss savaşı. O zaman bunları öldürek baba. Hadi baba. Hadi baba hadi. Zaten bir boka benzedi yok. Hadi hadi. Ay aman ne koyayım ya. Abi çok çok kötü ya. Ay. Hadi be. Ya. Of. Ay. Öl. Ah şükürler olsun. Uf, ya hadi sus.
Are you hurt?
Nah.
İyi, hadi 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 hadi.
I want...
Aga.
Geralt, it's...
Var.
No time to talk. I need to...
You should find a vial of white gull in the armory on the upper. Grab some if you I in the eve in the eve.
Where? Where? I'll
Ay. Neyse bu kadar yeter. Hadi güle güle. Hadi yeter yeter.